Özgür irade diye bir şey yoktur. Bu laf yirminci yüzyılın belki de en tartışmalı psikoloğuna ait, B F Skinner. Ve bu öylesine söylenmiş bir söz değil. Bu, insan doğasına dair bildiğimiz, inandığımız her şeye adeta bir meydan okuma. Bugün işte bu radikal düşünürün dünyasına dalıyoruz. Hayatınızda verdiğiniz her kararın, evet her birinin aslında size ait olmayabileceğini söyleyen bir adamın dünyasına. Şöyle bir durup düşünün, gerçekten kendi seçimlerimizi mi yapıyoruz?
Hadi o zaman Skinner'ın en sarsıcı, en temel iddiasıyla başlayalım. O çok değerli özgür irade hissimiz var ya, işte onun tamamen bir yanılsama olduğunu söylüyor.
Skinner'a göre içimizde bir yerlerde oturan, kararlar alan, seçimler yapan o ben hissi var ya, o aslında bilim öncesi bir efsane. Tıpkı eskiden insanların yıldırımları tanrıların gazabı sanması gibi. Yani bilimin henüz açıklayamadığı boşlukları doldurmak için uydurduğumuz bir hikaye sadece. Ve diyordu ki bilim ilerledikçe bu otonom insan efsanesi de tarihe karışacak. Peki o zaman kararları kim veriyor? Skinner'a göre denklem çok net. Özgür irade diye bir şeye yer yok çünkü yaptığımız her şey ama her şey üç temel dış faktör tarafından adeta matematiksel bir kesinlikle belirleniyor. Neymiş bunlar? bir. Genetik yapınız. iki. Kişisel geçmişiniz, yani bugüne kadar ödüllendirildiğiniz ya da cezalandırıldığınız her an ve üç. Tam şu anda içinde bulunduğunuz çevre. İşte bu kadar. Sizin adınıza karar veren mekanizma tam olarak bu. Ama işin en tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Skinner diyor ki o özgür hissettiğimiz anlar var ya, aslında tam da en az özgür olduğumuz anlar olabilir. Çünkü bu anlar seçim yaptığımız anlar falan değil. Bunlar olumlu pekiştirmelerle, yani ödüllerle yapmaya zaten programlandığımız şeyleri yaptığımız anlar. Yani birisi tepemizde durup zorla bir şey yaptırmadığında kendimizi özgür sanıyoruz. Ama asıl mesele şu, o şeyi istememizi sağlayan şey bile geçmişimizdeki koşullanmalar. Şimdi bu teorilerin tam olarak nasıl işlediğine girmeden önce Skinner hakkında dilden dile dolaşan o en büyük efsaneyi bir aradan çıkaralım. Evet, o meşhur kutudaki bebek hikayesinden bahsediyorum. Gerçek hikayesi çok daha farklı. Skinner kızını bir deney faresi gibi falan büyütmedi. O kutu aslında hava beşiği adını verdiği bir icattı. Düşünün, bebeği kat kat kıyafetlere sarmak yerine sıcaklığı ve nemi mükemmel ayarlanmış, ona bolca hareket özgürlüğü sunan son derece sağlıklı bir yuva tasarlamıştı. Hatta kızı Deborah büyüdüğünde o beşikte çok mutlu olduğunu defalarca anlattı. Yani ortada bir canavar falan yok, aksine ilgili bir baba ve bir mucit var.
Peki, efsaneyi çürüttüğümüze göre asıl konuya dönelim. Eğer çevremiz tarafından kontrol ediliyorsak bu kontrol mekanizması nasıl işliyor? İşte burada Skinner'ın en ünlü kavramı devreye giriyor. Edimsel koşullanma. Ve bu, kulağa ne kadar teknik gelse de aslında bağımlılığın arkasındaki algoritmanın ta kendisi.
Kavramın özü aslında çok basit. Bir davranış yapıyorsunuz ve bu davranışın sonunda bir ödül alıyorsanız, yani pekiştiriliyorsanız, o davranışı gelecekte tekrarlama ihtimaliniz artıyor. Bu kadar. Çok basit görünüyor, değil mi? Ama işte bu basit yasa inanılmaz derecede güçlü.
Skinner'ın asıl dehası ise burada ortaya çıkıyor. Bu ödüllendirme sistemini, yani pekiştirme tariflerini değiştirerek davranışlarımızı nasıl tamamen öngörülebilir kalıplara sokabildiğini gösteriyor. Yani o içimizden geldiğini sandığımız motivasyon var ya, Skinner'a göre o aslında tamamen bu dışsal programların bir sonucu.
Peki bu tarifelerden hangisi en güçlüsü? Kesinlikle değişken oranlı pekiştirme. İşte bu, kumar bağımlılığından sosyal medya takıntısına kadar birçok yoğun ve ısrarcı davranışı anlamamızın anahtarı. Ödülün ne zaman geleceğini bir türlü kestiremediğinizde denemekten, o kolu çekmekten, ekranı yenilemekten asla vazgeçemiyorsunuz. Bakın bu döngü ne kadar basit ve etkili. Bir, bir davranış yapıyorsun, mesela slot makinesinin kolunu çekiyorsun. İki, sonuç tamamen belirsiz. Belki büyük ikramiye çıkacak, belki de hiçbir şey. Üç, işte bu belki faktörü beynimiz için o kadar güçlü bir pekiştireç ki davranışı daha da güçlendiriyor. Ve dört, takıntılı bir şekilde tekrarlıyorsun. O belki beklentisi resmen beynimizi esir alıyor.
Skinner'ın bu teorisi, hayvan davranışlarından insan alışkanlıklarına kadar neredeyse her şeyi açıklıyor gibiydi. Ta ki, evet, ta ki o en büyük, en karmaşık kaleyle karşılaşana kadar. İnsan dili.
Skinner en iddialı eserlerinden biri olan Sözel Davranış kitabında bu kaleyi de fethetmeye çalıştı. Dili bile bu basit pekiştirme mantığıyla açıkladı. Mesela bebek su der, annesi ona su verir, davranış pekişir. Aferin der, gülümser, davranış pekişir. Ona göre dil temelde bundan ibaretti. Karmaşık bir davranışlar zinciri.
Ve tam bu noktada sahneye entelektüel tarihin en büyük düellolarından birini başlatacak bir isim çıktı, dil bilimci Noam Chomsky. Chomsky, Skinner'ın bu görüşüne tamamen karşıydı. Aralarındaki savaşın temel sorusu şuydu: dili tıpkı bisiklete binmek gibi sonradan mı öğreniyoruz, yoksa beynimizde dil için özel doğuştan gelen bir yapıyla mı doğuyoruz?
Chomsky'nin Skinner'a vurduğu en can alıcı darbe, uyaranın yetersizliği argümanıydı. Çok basit bir şey söylüyordu. Bir düşünün, bir çocuk etrafından duyduğu sınırlı sayıdaki cümleye rağmen daha önce hiç duymadığı tamamen yeni ve dil bilgisi açısından mükemmel cümleler kurabiliyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Eğer dil sadece taklit ve pekiştirme olsaydı bu imkansız olurdu. Demek ki, diyordu Chomsky, beynimizde doğuştan gelen yaratıcı bir dil motoru olmalı.
İşte Chomsky'nin bu eleştirisi o kadar yıkıcıydı ki, psikolojide adeta bir devrim başlattı. Bilişsel devrim. Skinner'ın umursamadığı, içini açıp bakmaya gerek görmediği o zihin, yani kara kutu, yeniden bilimin merkezine oturdu. Ve davranışçılık, yani Skinner'ın okulu, on yıllar boyunca akademik dünyada neredeyse tamamen gözden düştü.
Hikaye burada bitiyor gibi görünebilir, değil mi? Skinner kaybetti, Chomsky kazandı ama işte filmlerdeki gibi bir plot twist, yani beklenmedik bir gelişme tam da burada başlıyor. Skinner o entelektüel savaşı belki kaybetti ama onun hayaleti bugün hiç farkında olmadan hepimizin hayatını yönetiyor.
Nasıl mı? Şöyle, Skinner'ın temel prensipleri aslında buharlaşıp uçmadı. Sadece kılık değiştirdiler, evrim geçirdiler. Bugün uygulamalı davranış analizi gibi terapilerden tutun, davranışsal ekonomiye kadar birçok alanda yaşıyorlar. Ama en önemlisi, en önemlisi yapay zekanın tam kalbinde yaşıyorlar.
Yapay zekanın pekiştirmeli öğrenme diye bilinen bir alanı var. Tanımına bir bakın. Bir yapay zeka ajanı çeşitli eylemler gerçekleştirerek ve karşılığında ödüller ya da cezalar alarak en doğru kararı öğreniyor. Tanıdık geldi mi? Bu, Skinner'ın güvercinlere ve farelere uyguladığı edimsel koşullanmanın dijital bir kopyası. Satranç oynayan yapay zekalardan tutun da size YouTube'da bir sonraki videoyu öneren algoritmalara kadar hepsi deneme yanılma yoluyla ödüllerini maksimize etmeyi öğreniyorlar. Tıpkı Skinner'ın kutusundaki güvercin gibi. Ve işte karşımızdaki o büyük ironi de tam olarak bu. Bir zamanlar insan dilinin o muhteşem karmaşıklığını açıklayamadığı için akademik dünyadan dışlanan bir teori, şimdi bizim dijital dünyamızın, dijital hayatlarımızın adeta işletim sistemi haline geldi. Skinner'ın öngördüğü o algoritmalar her gün her an bizim davranışlarımızı şekillendiriyor.
O zaman en başa dönüp o kışkırtıcı soruyu tekrar soralım ama bu sefer doğrudan size. Bu anlatıyı sonuna kadar izlemeyi gerçekten siz mi seçtiniz, yoksa geçmiş deneyimleriniz, ilgi alanlarınız ve şu an size bu içeriği öneren algoritmanın bir araya gelmesiyle oluşan bir çevrenin sizi getirdiği bir sonuç mu bu? Şöyle bir düşünün. Kontrol gerçekten sizde mi?